Viral olan ve keşfetimi kasıp kavuran tiramisu tarifini yapıyoruz. Kedi dillerini rondodan geçiriyoruz. Benim nasıl bir zorlanışım. Abi nereden çıkardın? Tarifin en zor kısmı bitti. <laughs> Kalanı inanın daha kolay. Bir kabın içerisine alıyoruz. Yarısını kremaya, yarısını içerisine koyuyorum. Bir çay bardağı kadar. Bunu da kremaya lezzet versin diye koyacağım. üç yemek kaşığı pudra şekeri koyuyorum. Şu boyda küçük toplar yapacağız. Ardından atıyorum bunun içerisine. Toplardan fenalık geldi bana <laughs> arkadaşlar. Kakao dolu bir tepsinin içerisine yaptım. Şimdi bunları sallayarak her tarafının kakaoya bulanmasına yardımcı olacağım. Yapabiliyorum. Şimdi burayı da bir silmem lazım. Oğlum hep bir yerleri silmem gerekiyor ya. Normalde kremasında krema var. Benim elimde mascarpone olduğu için mascarpone kullanacağım. Çünkü bu da kremadan yapılıyor sonuçta. Kalan labneyi de ekliyorum. iki yemek kaşığı pudra şekeriyle birlikte kahveyi de içerisine katarak siz soğuk koyun, ben sıcak koyun. Çırpacağız. Şöyle küçük kaselere şöyle. Ama neden kırılsın ki? Ama bu benim hep yaptığım bir şey. beş porsiyon çıktı arkadaşlar. <laughs> Üzerine bu toplardan ben şöyle bir, dört. Hazır. Hızlıca sizin için tadım testi yapıyorum.
Konuş artık.
Güzel. Ben o galiba kedi dilinin bütün halinde atıştım. Tarifi aşağıdan bulabilirsiniz. Öpüldünüz.